Vay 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 Demet ablam hoş. Gidebilir miyiz lütfen? Biraz gaza basabilir misiniz? Kankacığım sen geri düşeceksin. Canım kaldırıma çıksan. Otur da şöyle biraz da böyle namaz kıl öyle. Aa. Kırdın. Kırdın. Kızlar tokalar çok güzel ha.
Efendim?
Tokalar çok iyi.
Teşekkür ederim.
<laughs> Neden gidemiyoruz? Ay çok tatlısınız. Yol boş, yol boş. Sadece böyle ileri gideceksin ya. Siz beni takip mi ediyorsunuz? Ay canım benim. Kaça gidiyorsunuz siz? Ay 9 sınıf çok güzel bir sınıf. Ay teşekkür ederim. Siz de çok güzelsiniz. Ay bir de gidebilsem. Abi bir saniye. Ağzıma gireceksin. Abicim. Abi bu kadar dar alınmaz. Bu kadar dar dönülmez. Terbo. Bayır çıkıyor şimdi. Amca beni bayırda böyle bırakma. Araba düz vites kanka. Durun ben geçiyorum. Durun sakin olun. Sakin olun. Durma önümde. Durma durma. Abi yaya geçti bir iki adım geride. Oo helal olsun be. Dün akşamki de senin büyük oğlan mıydı?
Doğrudur abla, ne oldu ki?
Kaç tane çocuk var sende be?
Bende bir tane var abla, erkek. 3 tane de kız var.
E tamam 4 tane çocuk oluyor işte. Kızları saymıyor mu?
En küçüğü var bir tane de 5 tane var.
Ya bir artıyor. Balon satmıyor musun?
Var abla, balon istiyorsan.
Nerede?
Gider misin balon?
Şimdi yeşil yandı gideceğim. Hadi be canım be. Ya yeşil ya. Yeşile ben de istiyorum onu geçmek. Biraz daha çabalarsanız. Geçtim. Mısın sen yine? Bir saniye. Buraya araba park edilmez. Güzel kardeşim. Burası çok güzelmiş. Zenginsiniz herhalde. Şöyle biraz kay geçeyim kız. Kay biraz. Hah, aferin. Hop. Koşma abla. Orası yaya geçti. Ben yol veririm. Ne bakıyorsun kız?